Oh. Çok şükür yarabbim.
Ben o arada gireyim mi normal maça?
Spike çektim.
Hesap. Bir çok güzel oynanıyor aslında ya. Bir daha bir oynayalım.
yedi yazdı. Bakalım ne geldi.
O yedi.
Aksesuar iki aksesuarlar ama bir e, G'li aksesuar.
Şurada şey var ama. Daryl. Yani eğer gitmediyse.
Oha. Var ya iki efsanevi çıkarttım ha. Hiç yemin ederim ha.
Hadi ya.
Spike'lan bak Spike gel.
Hep beş binde kalırsa mük olur. Çık oradan. Ve Fendt'ten mikrofon geldi. Eyvallah Fendt. Surge oynayayım bir eldim. Ha.
Oha var ya inanmayacaksın. Y B C. Oha. Chat gördünüz mü? Valla ne oldu biliyor musun? Bak.
Ne oldu?
Oha bu ne?
Bak şu an yayına gelenler muhtemelen like atmamış.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!